Bir video ile karşınızdayım. Eğer buradan gol atarsam 100.000 like gelir mi? Deneyeceğim. Şöylemesine. Arkadaşlar. 3 hakkım var. Son 2 hakkım kaldı arkadaşlar. Şöyle yaralandığımı da taktım. Şöyle bir köşeye. Of of of. Son bir kez 90'a çakacağım. Uy! Direkt. Saymam abi, bir tane daha yapayım. Direğe değdi. Direklere değerse eğer bir de direğe gittik. Bir tane daha hadi. Bu sefer bir tık daha uzaktan. Geçmiş ama neyse. 90'a gelir mi? Allah senin belanı versin. Bak şuradan o kadar güzel gol atıyor ki. Bura mıydı ki? Yoksa dur bir deneyeyim buradan. Buradan denemedim de. Sert olana kadar Phil Foden. O zaman şu tarafta canım. Tosbik, Tosbik canım arkadaşım. Oğlum burada 3 vardı. 3 mü vardı? 3 yoktu ki canım. Aa, yanlış yere koyduk. Allah belanı versin. Allah. Atamayacağım için dörtlü baraj kurmuş. Ama adamlara 90'a çakarlar. Şu tutar ki. <gasps> Direkten döndü. Onu satayım lan, direkten döndü. Olmadı. 90'a çakacağım. 90'a bu arada, 90'a gitti. Ama barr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  Şöyle biraz çok fazlalı baraj kurabilirim. Kuramam ya. Abi birazcık şöyle fazladan baraj. Ben denedim. Gol. Ne? Kaleci ben sen ana neyse. Videodayım. Evet. Arkadaşlar. Direkt çok net. <gasps> Tutmasaydı çok net bir goldü. Lan? Lan taraftarın burnunu kırdım. Abi buradan atmak imkansız ama şu yay oktan atsam yaydan. Nasıl? Oo, aa ben bir hilesini buldum. Bak yandan ay, yanlış yaptık. Bak şöyle en aşağı indir. Böyle döndürdüm mü? Ne? Nasıl lan? Neyse canım. Aha gol.
Ay sen. Şu antrenmandan bir çıkıp size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Şunu da bak şu antrenmandan çık diyeceğim. Ekstra buradan diğer takımında serbest antrenman. Buradan bir de kaleye attırıyor. Abi ben buradan gibi atarım kuleye var ya, bok atarım. Koşabilirsiniz. Gol, gol. Evet arkadaşlar, burada da bir videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone ve like atmayı unutmayın. Yorumlara farklı bir şey soracaksanız sorabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.